Tefsir-i Nadiri. Muhammed Bilal Nadir Hazretleri. Secde Suresi. Bu sure otuz ayettir. Mekke döneminde nazil olmuştur. İçerisinde geçen secde ayetinden dolayı Secde Suresi ismi verilmiştir. Bu sure hakkında Cabir radıyallahu anhu'dan nakledilen bir hadis-i şerifte şöyle buyurulmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Secde Suresini ve Mülk Suresini okumadan uyumazdı. Bismillahirrahmanirrahim. bir ila dördüncü ayetler. Elif, Lam, Mim. Bu kitap, Kur'an, alemlerin Rabbi tarafından indirilmiştir. Onda hiç şüphe yoktur. Yoksa kafirler Muhammed Aleyhisselam için onu uydurdu mu diyorlar. Bilakis o kitap, kendilerine senden evvel peygamber gelmeyen bir kavmi hidayete ersinler diye onları uyarman için Rabbin tarafından hak olarak indirilmiştir. O Allah ki gökleri, yeri ve ikisinin arasındakileri altı günde yarattı, sonra arş üzerine istiva etti. Ey kafirler! Sizin için ondan başka bir veli ve şefaatçi yoktur. Artık bu öğüdü dinleyip düşünmez misiniz? İzah. Bu ayetlerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin daha önce bir peygamber tarafından uyarılmamış olan bir kavme geldiği beyan edilmektedir. Bu husus aynı şekilde Sure-i Kasas ayet kırk altıda da şöyle geçmektedir. Lakin senden önce kendilerine bir uyarıcı, peygamber gelmemiş bir kavmi uyarman için Rabbinden bir rahmet olarak gönderildin. Umulur ki düşünüp öğüt alırlar. İşte bu ayetlerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile İsmail aleyhisselam arasında Araplara gönderilen hiçbir peygamberin olmadığı beyan edilmiştir. Yine ayet-i kerimede geçtiği üzere Allah'ın arşı hakkında Hazreti Abbas radıyallahu anhu şu hadisi şerifi nakleder. Ben Batha'da aralarında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin de bulunduğu bir cemaat içerisindeydim. O sırada yanlarından bir bulut geçti de ona bakmaya başladılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun ismi nedir diye sordu. Sehaptır, buluttur dediler. Müzn de der misiniz diye sordu. Evet dediler. Ananda der misiniz diye sordu. Evet deriz cevabını verdiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sorularına devam ederek yerle gök arasındaki uzaklığı biliyor musunuz dedi. Hayır bilmiyoruz dediler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ikisi arasındaki uzaklık yetmiş bir, yetmiş iki yahut da yetmiş üç seneliktir. Sonra bu göğün üstünde aynen bunun gibi bir gök daha vardır diye buyurdu.
Onun üstünde, bir daha onun üstünde, bir daha diyerek nihayet yedi kat gök saydı ve sonra yedincinin üstünde üstüyle altı arasındaki mesafe iki gök arası kadar olan bir deniz vardır. Sonra bu denizin üstünde sekiz dağ keçisi şeklinde sekiz melek bulunmaktadır. Onların her birinin tırnakları ile diz kapakları arası iki gök arasındaki mesafe kadardır. Sonra onların sırtlarında altı ile üstü arası iki gök arası kadar olan arş bulunmaktadır. Sonra Allah-u Teala da onun üstündedir buyurdu. Allah-u Teala'nın arşa istiva etmesi müteşabih olan ayetlerdendir. Bu hususta ve bütün mevcudatın altı günde yaratılması hakkında daha geniş bilgi için Sure-i Araf ayet elli dördün izahına bakınız. Ayrıca Sure-i Secde ayet dört ile Allah-u Teala kafirler için hiçbir yardımcı ve şefaatçinin olmadığını da beyan etmektedir. Şefaat sadece müminler içindir ki, mahşerde müminlere şefaat olunacağına dair çok sayıda ayet-i kerime ve hadis-i şerif vardır. Bu hususta geniş bilgi için de Sure-i Bakara ayet iki yüz elli beş ve izahına bakınız. beş ila altıncı ayetler. Gökten yere kadar bütün işleri idare edip yürüten O'dur. Sonra o işlerin neticesi sizin saydığınız yılınızla bin yıl eden bir günde O'na yükselip arz edilir. İşte Allahü Teala görünmeyeni de görüneni de bilendir, her şeye galiptir, çok merhametlidir. İzah. Bu dünyada bin yılımızın Allah katında bir gün olduğuna dair Sure-i Hac ayet kırk yedide de şöyle buyurulmuştur. Şüphesiz Rabbinin katında bir gün sizin saydığınız senelerden bin sene kadardır. Bu hususta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Müminlerin fakirleri cennete zengin olanlardan yarım gün yani beş yüz yıl evvel girerler. Yine ayet-i kerimenin devamında geçtiği üzere bütün işleri sevk ve idare eden Allahü Teala gözle görülmeyen gaybı da gözle görülebilenleri de bilendir. O her şeye galiptir, kafirlerden intikam almada şiddetlidir. İman ederek salih amel işleyenlere karşı ise çok merhametlidir. yedi ila dokuzuncu ayetler. O Allah ki yarattığı her şeyi en güzel şekilde yarattı. İnsanı yaratmaya da çamurdan başladı. Sonra onun neslini değersiz bir sudan meydana gelen bir nutfeden, spermden yarattı. Sonra ona insan şekli verip ruhundan üfledi. Sizin için kulaklar, gözler ve kalpler yarattı. Sizse çok az şükrediyorsunuz. on ila on ikinci ayetler. Öldükten sonra dirilmeyi inkar eden kafirler, toprağa karışıp yok olduğumuz zaman tekrar yaratılır mıyız dediler. Gerçekten onlar Rablerine kavuşmayı inkar ederler. Ey Resulüm! Onlara de ki, ruhlarınızı almakla görevli olan ölüm meleği canınızı alacak, sonra Rabbinize döndürüleceksiniz.
Kafirler, Rablerinin huzurunda başlarını aşağıya eğerek, Rabbimiz, hakikati gördük ve işittik. Bizi dünyaya gönder ki salih amelde bulunalım. Biz şimdi her şeye kesin olarak inandık dedikleri vakti görseydin. İzah. Ruhları almakla görevli olan melek Azrail aleyhisselam'dır. Azrail aleyhisselam hakkında şu hadise nakledilmiştir. Allahü Teala Azrail'i ruhları almakla görevlendirdiğinde ölüm meleği, Rabbim, sen kötü bir şekilde benden söz edilmesine ve Ademoğullarının bana hakaret etmelerine sebep teşkil edecek bir işle görevlendirdin, dedi. Bunun üzerine Allahü Teala ona, ben ölüm için hastalık ve çaresizlik gibi ölümü kendilerine nispet edecekleri bir takım sebepler ve gerekçeler yaratacağım. Hiç kimse senden hayırdan başka bir şekilde söz etmeyecek diye buyurdu. Azrail aleyhisselamın eceli gelenin canını alması hakkında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Melekler ölünün yanında hazır bulunurlar. Eğer o salih bir kişi ise şöyle derler. Merhaba, ey temiz cesette bulunan temiz ruh! Övülmüş ve müjdelenmiş olarak rahat ve huzurla cesetten çık. Öfkeli olmayan Rabbin Teala'nın müjdesi sanadır. Bu melekler o ruh cesetten çıkıncaya kadar bu sözleri söylemeye devam ederler. Sonra o ruh göğe yükseltilir ve onun için gök kapılarının açılması istenir. Bu kimdir diye sorulduğunda falancadır denilir. Ona, merhaba ey temiz cesette bulunan temiz ruh! Övülmüş ve müjdelenmiş olarak rahat ve huzurla gir. Öfkeli olmayan Rabbinin müjdesi sanadır denilir. O kişi, Allahü Teala'nın bulunduğu göğe erişinceye kadar melekler bunları söylemeye devam ederler. Şayet o kötü bir kimse ise şöyle derler. Sana merhaba yok, ey pis cesette bulunan pis ruh. Kötülenmiş olarak cesetten çık. Kavurucu ateş ve irinle, buna benzer başka azaplarla seni müjdeleriz. Bu melekler o ruh cesetten çıkıncaya kadar bu sözleri söylemeye devam ederler. Sonra o ruh göğe yükseltilir ve onun için gök kapılarının açılması istenir. Bu kimdir diye sorulduğunda falancadır diye cevap verilir. Bunun üzerine sana merhaba yok, ey pis cesette bulunan pis ruh. Kötülenmiş olarak dön, gök kapıları sana açılmayacaktır denilir ve gökten geri çevrilip gönderilir. Sonra bunlar salih ve kötü olan kimse kabre girdirilir. Salih kişi kabrinde oturtulup ilk sözde ruhu alındığında söylenenlerin bir misli kendisine tekrar söylenir. Kötü kişi de kabrinde oturtulur, ilk sözde ruhu alındığında söylenenlerin bir misli kendisine tekrar söylenir. Hayvanların canlarının alınması hakkında da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bit, pire, çekirge, at, katır ve diğer bütün hayvanların hepsinin ecelleri zikirlerine devam etmelerine bağlıdır. Zikirleri bitince Allahü Teala onların ruhlarını alır. Azrail'in bunların ruhunun alınmasında hiçbir rolü yoktur.
on üç ila on dördüncü ayetler. Eğer dileseydik, herkesi hidayete erdirirdik. Lakin benden sadır olan, yemin olsun ki cehennemi tamamen asi olan cinlerden ve insanlardan dolduracağım sözü hak oldu. Onlara şöyle denir: Bugüne kavuşmayı unutmanız sebebiyle tadın azabı. Biz de bugün sizi unuttuk, cehennemde bıraktık. Amellerinizin gereği olan daimi azabı tadın. İzah. Allahü Teala eğer dileseydik herkesi hidayete erdirirdik diye buyurarak hidayet ve dalalet yolunu seçmeyi kulun kendi iradesine verdiğini vurgulamıştır. Allahü Teala dileseydi kullar istese de istemese de hepsini hidayete erdirirdi. Fakat hayır veya şer yolunu seçmesi için iradeyi kendi ellerine vermiş ve bunu da hangisinin daha güzel amel işleyeceğini görmek için bir imtihan olarak yapmıştır. Bu husus Sure-i Mülk ayet bir ila ikide şöyle geçmektedir. Bütün mülkün tasarrufu kudret elinde olan Allahü Teala çok yücedir. O her şeye kadirdir. Hanginizin daha güzel amel işleyeceğini imtihan için ölümü ve hayatı yaratan O'dur. O her şeye galiptir ve çok bağışlayandır. Yine Allahü Teala'nın ayet-i kerimede "Lakin benden sadır olan, yemin olsun ki cehennemi tamamen asi olan cinlerden ve insanlardan dolduracağım sözü hak oldu" diye geçen buyruğundaki vaatte Sure-i Sad ayet seksen iki ila seksen beşte şöyle beyan edilmektedir. İblis dedi ki, senin izzetine yemin ederim ki onların hepsini elbette azdıracağım. Ancak onlardan ihlaslı kulların müstesna. Allahü Teala da buyurdu ki, işte bu doğru. Ben de şu hakikati söyleyeyim. Ey İblis! Yemin olsun ki seninle ve onlardan sana tabi olanların hepsiyle elbette cehennemi dolduracağım. Allahü Teala cehennemi iblise tabi olarak nefsine uyup onun yolundan gidenlerle dolduracağını vaat etmiştir. Allah adildir. Kimseyi cehennemlik olarak yaratmamıştır. Her anadan doğan İslam üzere doğar. Kullar buluğa erdiği zaman Allah'a iman eder, onun emir ve yasaklarına uyarak nefsine hakim olursa hidayete nail olur ve cennete girer. Ancak bir kimse de nefsine hoş geleni yapıp masiyet işleyerek iblisin yolundan giderse, bu kişi de Allah'ın gazabına uğrayarak cehenneme girer. Allahü Teala her insana hidayet yolunu da, dalalet yolunu da göstermiştir. İnsan kendi iradesiyle bu yollardan birine gider. Bu husus Sure-i Beled ayet sekiz ila onda şöyle geçmektedir. Biz ona iki göz vermedik mi? Bir dil ve iki dudak vermedik mi? Ona hayır ve şer yollarını göstermedik mi?
Allah Teala Sure-i İnsan ayet üçte de şöyle buyurmuştur. Şüphesiz ki biz insana hidayet yolunu gösterdik. İster şükredici olsun, ister nankör. Bu hususta İyad bin Himar radıyallahu anhu şu hadisi şerifi nakleder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün hutbesinde şöyle buyurdu. Haberiniz olsun ki işte bugünümde Rabbim Teala bana öğrettiklerinden sizin bilmediğiniz şeyleri size öğretmemi bana emredip buyurdu ki, kullarımdan herhangi bir kula verdiğim her mal o kul için helaldir. Ben kullarımı hanifler olarak İslam üzere yarattım. Şeytanlar onlara geldi de onları dinlerinden çevirdi. Benim onlara helal kıldığım şeyleri onlara haram kıldı. Hakkında hiçbir delil indirmediğim şeyleri bana ortak koşmalarını da onlara yine şeytanlar emretti. Onlar da nefislerine hoş geldiği için hemen şeytana tabi oldular. Allah Teala kimseye haksızlık etmez. Herkes kendi iradesiyle yaptığı amelinin karşılığını görür. Bu husustaki ayetlerden bazıları şöyledir. Sure-i Hac ayet on. Onlara bu zillet ve azap senin kendi ellerinle önceden yaptığından dolayıdır denilir. Şüphesiz ki Allahü Teala kullarına asla haksızlık yapmaz. Sure-i Necm ayet otuz dokuz. Şüphesiz ki insan için kendi çalıştığından başkası yoktur. Sure-i Nisa ayet kırk. Şüphesiz Allahü Teala hiç kimseye zerre kadar haksızlık yapmaz. Zerre kadar bir iyilik de olsa onun sevabını kat kat artırır. Ayrıca kendi katından büyük bir mükafat verir. Her insan için hem cennette hem de cehennemde olmak üzere iki makam yaratıldığı ve herkesin yaptığı ameline göre hangi makamı hak etmişse ona nail olacağına dair de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her bir kimse için biri cennette biri de cehennemde olmak üzere iki makam vardır. Bir adam ölüp de cehenneme girdiği zaman cennet halkı o kimsenin cennetteki makamına varis olur. İşte cennet ehlinin cehennemlik olanların cennetteki makamlarına varis olmaları Allah-u Teala'nın işte varis olanlar bunlardır diye geçen buyruğunun vurguladığı bir hükümdür. on beşinci Ayet. Bizim ayetlerimize ancak o kimseler iman ederler ki, bunlarla kendilerine öğüt verildiği zaman secdeye kapanırlar ve Rablerini hamd ile tesbih ederler de kibirlenmezler. Secde ayetidir. on altı ila on yedinci ayetler. Onların gece ibadet için yanları yataklarından uzaklaşır. Rablerine korku ve ümitle dua ederler. Kendilerine verdiğimiz rızıklardan da infak ederler. Artık yaptıkları salih amellere mükafat olarak kendileri için gözlerini aydın edecek şeylerden neler saklandığını hiç kimse bilmez. İzah.
Bu ayet-i kerime ile ilgili olarak Muaz İbni Cebel radıyallahu anhu şu hadisi şerifi nakleder. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle bir yolculukta beraberdim. Yolda yürürken yanına yakın oldum. Dedim ki, Ya Resulallah, beni cennete girdirecek, cehennemden uzaklaştıracak bir amel söyle. Buyurdu ki, çok büyük bir şey istiyorsun. Ancak bu, Allah'ın kolay kıldığı kişi için pek kolaydır. Yalnız Allah'a ibadet edersin ve ona hiçbir şeyi ortak koşmazsın, namazı kılarsın, zekatı verirsin, Ramazan orucunu tutarsın, gücün yeter ve imkan bulabilirsen hac edersin. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sözüne devamla buyurdu ki, şimdi sana hayır kapılarını haber vereyim mi? Oruç kalkandır. Sadaka, suyun ateşi söndürmesi gibi günahın azabını söndürür. Kişinin gece yarısı kıldığı namaz da günahı söndürür. Bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların gece ibadet için yanları yataklarından uzaklaşır. Rablerine korku ve ümitle dua ederler. Kendilerine verdiğimiz rızıklardan da infak ederler. Artık yaptıkları salih amellere mükafat olarak kendileri için gözlerini aydın edecek şeylerden neler saklandığını hiç kimse bilmez mealindeki Sure-i Secde ayet on altı ila on yediyi okudu. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sana bütün işlerin başını, ana direğini ve doruk noktasını bildireyim mi diye sordu. Evet bildiriniz ya Resulallah dedim. Şöyle buyurdu. İşin başı İslam, direği namaz, doruğu mücahededir. Sonra sana bütün bunların kıvamının kendisine bağlı olduğu şeyi bildireyim mi diye sordu. Evet bildiriniz ya Resulallah dedim. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dilini tuttu ve şunu koru buyurdu. Ya Resulallah, biz konuştuklarımızdan da sorgulanacak mıyız dedim. Buyurdu ki, annen yokluğuna yansın ya Muaz. İnsanları yüzüstü cehenneme sürükleyen ancak dillerinin ürettikleridir. Yine korku ve ümit arasında olmak gerektiğine dair Abdullah İbni Ukeym radıyallahu anhu'dan nakledildiğine göre Ebu Bekir es-Sıddık radıyallahu anhu bir hutbesinde besmele, hamd ve salavattan sonra şöyle buyurmuştur. Ben size Allah'tan korkmanızı, layık olduğu şekilde ona senada bulunmanızı, korkuyla ümit arasında olmanızı öğütlerim. Allah-u Teala Zekeriya aleyhisselam ve ailesini övmüş ve şüphesiz onlar hayırlı işlerde yarışır, sevabımıza rağbet eder ve azabımızdan korkarak bize dua ederlerdi. Onlar bize karşı çok itaatkardılar diye buyurmuştur. Bu sebeple mümin daima havf ve reca, korkuyla ümit arasında olmalıdır. İbadetin sermayesi havf ile recadır. Havf odur ki, kişinin Cenab-ı Hakk'a karşı her ne kadar ibadeti çok olsa da Allah korkusunu yüreğinden çıkaramaz. Çünkü onun gazabına uğradığı zaman iyi amelinin hepsinin gideceğini, bir hükmünün olmadığını bilir.
Allah'a yaklaştıkça kişinin korkusu artmalıdır. Evvela ibadet ederek bu korku kazanılır. Ancak yaptığı ibadete güvenir, yani nefsine güven gelirse bu korkuda azalma olur. Çoklarını Allah yolunda ilerlemekten geri koyan da budur. İşte takva sahibi her zaman Allah korkusunu kalbinde taşıyan kimsedir. Allah Teala Sure-i Hucurat ayet on üçte şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki Allah katında en makbul olanınız, en fazla takva sahibi olanınızdır. Şüphesiz ki Allah Teala her şeyi bilendir ve her şeyden haberdardır. Bu hususta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hikmetin başı Allah korkusudur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir diğer hadisi şerifinde de şöyle buyurmuştur. Muhammed'in nefsi elinde olan Allah'a yemin ederim ki sizler benim gördüğümü görmüş olsaydınız muhakkak az güler ve çok ağlardınız. Sahabiler, gördüğünüz nedir ya Resulallah dediler, cenneti ve cehennemi gördüm diye buyurdu. Reca da odur ki kişi Cenab-ı Hakk'a güvenmeli, evlat babasına nasıl güvenirse ondan daha ziyade güvenmeli, Allah Teala'nın kendine yardım edeceğine inanmalıdır. Bu hususta da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah Teala mahlukatın olmasına hükmettiği zaman yanında bulunan arşın üstündeki bir kitaba rahmetim gazabımı geçti diye yazdı. Levh-i Mahfuz'da Allah'ın yazdığı ilk söz şudur. Muhakkak ki ben Allah'ım, benden başka ilah yoktur. Rahmetim gazabımı geçmiştir. Kim ki Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin onun kulu ve Resulü olduğuna şehadet ederse ona cennet vardır. Yine havf ve reca hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Havf ve reca bir müminin kalbinde toplanırsa Allah da onu umduğuna kavuşturur ve korktuğundan emin kılar. Yine ayet-i kerimede müminlerin bir özelliği de onların gece ibadet için yanları yataklarından uzaklaşır diye geçmektedir. Bu da geceleri yapılan teheccüd namazı, zikrullah, tesbih gibi ibadetlerdir. Gece ibadeti ve zikri hakkında çok sayıda hadis-i şerif nakledilmiştir. Bunlardan bazıları da şöyledir. Bu hususta nakledilen bir hadis-i şerifte şöyle buyurulmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme farz namazlardan sonra en eftal namaz hangisidir ve Ramazan ayından sonra tutulan en eftal oruç hangisidir diye soruldu. Buyurdu ki, farz namazlardan sonra en eftal namaz gece namazıdır. Ramazan ayından sonraki en eftal oruç da Allah'ın ayı Muharrem'de tutulan oruçtur. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Rab Teala'nın kula en yakın olduğu vakit gecenin son yarısı olan teheccüd zamanıdır. O saatte zikrullah edenlerden olabilirsen ol.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir diğer hadisi şerifinde de şöyle buyurmuştur. Allah Teala evvelkileri ve sonrakileri mahşer günü topladığı zaman bir münadi gelir ve nida eder. Onun sesini bütün mahlukat duyar. O münadi şöyle seslenir. Bugün kimlerin kerem sahibi olduklarını bileceksiniz. Daha sonra münadi ikinci bir defa seslenir. Bugün kimlerin kerem sahibi olduklarını bileceksiniz. Haydi, gece ibadet için yanları yataklarından uzaklaşıp Rablerine korku ve ümitle dua edenler ve kendilerine verdiğimiz rızıklardan da infak edenler ayağa kalksınlar. Onların sayısı azdır. Münadi ikinci bir defa seslenir. Bugün kerem sahibi kimselerin kimler olduğunu bileceksiniz. Haydi, onları ne ticaret ne de alışveriş zikrullah'tan, namazı kılmaktan ve zekatı vermekten alıkoyamadığı kimseler de ayağa kalksınlar. Bunlar da ayağa kalkarlar. Sonra münadi üçüncü bir defa daha seslenir. Haydi, genişlikte ve darlıkta, hasılı her durumları için Allah'a hamd edenler ayağa kalksınlar. Bunlar da ayağa kalkarlar. Onların sayısı da azdır. Böylece bunların hepsi diğer insanlardan ayrılarak cennete doğru giderler. Sonra diğer insanların hesabı görülür. Ayrıca gece namazının faziletine dair daha geniş bilgi için Sure-i Müzzemmil ayet yirmi ve izahlarına bakınız. Sure-i Secde ayet on yedi hakkında da Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan nakledilen bir hadisi kutsi'de şöyle buyurulmuştur. Allah Teala, salih kullarım için hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği ve hiçbir insanın hatırından geçirmediği nimetler hazırladım diye buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, dilerseniz artık yaptıkları salih amellere mükafat olarak kendileri için gözlerini aydın edecek şeylerden neler saklandığını hiç kimse bilmez mealindeki Sure-i Secde ayet on yediyi okuyun. Yine bu ayeti kerime hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Musa aleyhisselam Rabbinden istekte bulunarak şöyle dedi. Rabbim, cennetlikler arasında en aşağı mertebede olan kişi kim olacaktır? Allah Teala şöyle buyurdu. Bu, cennetlikler cennete girdikten sonra gelecek olan bir adamdır. Ona cennete gir denilir, o, Rabbim, herkes kendi yerine yerleşmiş bulunup da alacaklarını aldıktan sonra nasıl girebilirim der. Ona, dünya hükümdarlarından birisinin mülkünün benzerinin senin olmasına razı mısın denilir, o, razı oldum Rabbim der. Bunun üzerine Allah Teala sana bunu bir o kadarı, onunla beraber bir o kadarı daha, bir o kadarı, bir o kadarı, bir o kadarı daha veriyorum der. Beşincisinde ise kişi, Rabbim razı oldum der. Bu sefer yine sana bununla beraber ve onların on misli daha var. Ayrıca canının çektiği, gözünün zevk aldığı şeyler de sana verilecektir der. Adam, Rabbim razı oldum der. Bu sefer Musa aleyhisselam, Rabbim makamı en yüksek olanlar kimlerdir deyince Allah Teala şöyle buyurdu.
Bunlar benim murad ettiğim kimselerdir. Onların lütuf ve ihsanlarını ben ellerimle diktim ve onların üzerini mühürledim. Hiçbir göz benzerini görmemiş, hiçbir kulak işitmemiş ve hiçbir insanın kalbinden bunlar geçmemiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bunun Allah'ın kitabından tasdiki, Sure-i Secde ayet on yedideki artık yaptıkları salih amellere mükafat olarak kendileri için gözlerini aydın edecek şeylerden neler saklandığını hiç kimse bilmez mealindeki ayettir. on sekiz ila yirmi ikinci ayetler. Hiç mümin olan kimse, fasık olan kimse gibi midir? Elbette bunlar eşit değildir. İman edip salih amellerde bulunanlar için işledikleri ameller sebebiyle mükafat olarak meva cennetleri vardır. Fasık olanların varacakları yerse ateştir. Onlar oradan her ne vakit çıkmak isteseler oraya iade olunurlar ve onlara yalanladığınız cehennemin azabını tadın denir. Yemin olsun ki tevbe edip küfürden dönmeleri için ahiret azabından evvel dünya azabını da onlara tattırırız. Rabbinin ayetleriyle nasihat olunup da ondan yüz çevirenden daha zalim kim vardır? Şüphesiz ki biz mücrimlerden intikam alırız. İzah. Taberi'nin tefsirinde nakledildiğine göre bu ayetler Hazreti Ali ve fasık bir kimse olan Velid bin Ukbe hakkında nazil olmuştur. Velid bin Ukbe, Hazreti Ali ile tartışmış ve ona şöyle demiştir. Benim sözüm senden daha geçerli, kılıcım seninkinden daha keskin, orduları püskürtmem senden daha fazladır. Hazreti Ali de kes sesini, sen bir fasıksın demiş ve işte bunun üzerine bu ayetler nazil olmuştur. yirmi üç ila yirmi dördüncü ayetler. Ey Resulüm! Yemin olsun ki Musa'ya kitabı, Tevrat'ı vermiştik. Sen de Kur'an'a kavuşma konusunda şüphe içinde olma. Tevrat'ı İsrailoğullarına bir hidayet rehberi kılmıştık. Onlardan bir kısmını sabırlarından dolayı emrimizle diğerlerini hidayete sevk eden önderler kıldık. Çünkü onlar ayetlerimize kesin olarak inanmışlardı. İzah. Allah Teala bu ayetlerde nasıl ki İsrailoğullarına onları hidayete sevk eden önderler gönderdiysem, senin ümmetinin içinden de böyle hidayete sevk eden önderler gönderirim diye buyurmuştur. Bu husus Sure-i Araf ayet yüz seksen birde de şöyle geçmektedir. Yarattıklarımızın içinde bir taife var ki halkı hakka irşad ederler ve hakla adalette bulunurlar. Bu hususta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şüphesiz Allah Teala bu ümmete her yüzyılın başında bir zat gönderir.
Bu kimse din işlerini yenileyip tazeler, itikadi ve ameli hususlardaki yanlışlıkları düzeltir. İşte bu zatlar unutulmuş olan sünnetleri yeniden ortaya çıkarırlar, hem kendileri bu sünnetlerle amel eder hem de halka öğretirler. Bu kişiler hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah'ın rahmeti benim halifelerime olsun. Ya Resulallah, senin halifelerin kimlerdir dediler. Buyurdu ki, sünnetimi ihya eden ve insanlara da öğretendir. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ümmetimin uleması, Beni İsrail peygamberleri gibidir. yirmi beş ila yirmi altıncı ayetler. Ey Resulüm! Şüphesiz senin Rabbin, evet O, dine ait konularda ihtilaf ettikleri şeylerden dolayı, mahşer günü onların, müminlerle kafirlerin aralarında hükmedecektir. Kendilerinden önce şimdi yurtlarında gezip dolaştıkları nice nesilleri helak etmiş olmamız, onları hidayete getirmiyor mu? Şüphesiz bunda elbette çok ibretler vardır. Hala dinlemeyecekler mi? yirmi yedinci Ayet. Görmediler mi ki muhakkak biz suyu kuru yere sevk ederiz de onunla hayvanlarının ve kendilerinin yedikleri ekinleri çıkarırız. Hala görmeyecekler mi? yirmi sekiz ila otuzuncu ayetler. Onlar derler ki, eğer iddianızda doğruysanız bu fetih ne zamandır? Ey Habibim! De ki o fetih günü kafirlere imanları bir fayda vermez ve onlara mühlet de verilmez. Artık onlardan yüz çevir ve bekle. Şüphesiz onlar da bekliyorlar. İzah. Ayette zikredilen fetihten maksat, Katade Hazretlerine göre Allah-u Teala'nın müminlerle kafirlerin arasında hüküm vereceği mahşer günüdür. Zira bugün de müminler mükafatlandırılacak, kafirler de cezalandırılacaktır. Böylece müminler muzaffer olacaktır. Bazı müfessirler de buradaki fetihten maksadın Mekke'nin fethi olduğunu beyan etmişlerdir.